Biliyorsunuz maaş ödemelerinin belli bir bankadan yapılması karşılığında o banka promosyon bedeli adı altında o kurumun personeline bir para ödüyor. Yani asıl mevzu promosyon dediğimiz şey bu. Şu yüksek enflasyonist dönemde birçok kurum promosyon anlaşmaları yaptı bankalarla. İşte 2000 personel olan, 3000 personel olan kurumlar 3 yıl için 20 bin lira, 30 bin lira, 40 bin lira bu rakamlarda promosyon bedeli aldı. Mesela Adalet Bakanlığı sanırım bir ay önce 3 yıl için 25 bin liralık bir promosyon sözleşmesine imza attı. Şimdi böyle olunca ben de 2015'ten bu yana 7 yıldır polislerin ve askerlerin özlük haklarıyla ilgili çalışan bir milletvekili olarak şu soruyu sordum. Dedim ki işte 2000 personel olan kurum 30 bin liralık sözleşmeye imza atarken, promosyon sözleşmesine ve peşin olarak imza atarken bir, niye 5 yıllık sözleşme imzaladınız? Yani polisin 5 yılını kapsayacak bir sözleşme imzaladınız. 2, niye taksit taksit sözleşme yaptınız ayda 300-300? 3, niye 3 yıl için hesap ettiğinizde diğer kurum şu an işte Anadolu Üniversitesi sanırım 40 bin küsür lira alıyor. Niye polis 3 yıl için 10.800 lira alıyor? Bugünkü rakamdan hesapladığınızda. Onlar artacak diyor Emniyet Genel Müdürlüğü ama artan rakamın bir önemi yok çünkü enflasyona karşı parayı korumuş olacak. Enflasyon oranını da artırabileceklerini sanmıyorum ayrıca. Biz bu soru önergesini verdikten sonra tabii polisler de bu konuda çok dertli. Şu an 330 bin personel içinde neredeyse tamamına yakını ya kredili mevduat hesabı borcu var ya kredi kartı borcu var. Zor koşullarda görevini yapıyorlar. Bunların hakkını sorduğumuz için Emniyet Genel Müdürlüğü dezenformasyon yaptığım gerekçesiyle benimle ilgili suç duyurusunda bulunacağını söyledi. Şimdi neresinden bakarsanız bakın elle tutulur bir şey değil bu. Bir, ben polisin hakkını savundum. Aslında Emniyet Genel Müdürlüğü'nün yapması gerekeni yaptım. İki, Emniyet Genel Müdürlüğü bir milletvekiliyle ilgili suç duyurusunda bulunacaksa bu polise şerefsizsin diyen Mersin AKP milletvekiliyle ilgili olmalıydı. Yani polise hakaret edenle ilgili bir şey yok. O polisler açığa alındı. Hakaret edilen polisler. Ben de polisin hakkını savunduğum için suç duyurusuyla karşı karşıya kalmış oldum. Ama bunun benim için bir önemi yok. Zaten biz bu işi bunun için yapıyoruz. Yani bunun sonucu ne olursa olsun bir hak mücadelesi. Biz polisin askerin yanında yer almaya devam edeceğiz. Şu an bana yapılmış bir tebligat yok. FZK'yi hazırlıp meclise gönderecekler. Zaten başka FZK'miz de var. Bir tane daha eklenmiş olacak yani. Bu çok zamandır konuşulan bir mevzuydu. Karanlıkta kalan yönleri vardı. Ancak bir gazeteci bununla ilgili bir köşe yazısı yazdı. Tolga Şardan T24'te.
Bizim açımızdan da birçok konu aydınlanmış oldu o yazıyla beraber. Biz kendi bildiklerimizi ve Tolga Şardan'ın yazdıklarını bir soru önergesi meclise taşıdık. Yani kısaca şunu söylüyoruz. Senin bir troll ordun var. Senin şahsi siyasal ikbalin için bu troll ordusunu kullanıyorsun ve bunlar devletin memuru haline gelmiş. Nasıl devletin memuru haline gelmiş? 2016 yılında çıkan bir KHK ile süreli olarak çalışmak üzere siber bilişim uzmanı adı altında, teknik uzmanı adı altında 500 kişilik bir kadroya Emniyet Genel Müdürlüğü bir şey yapmış, KHK ile yer açmış diyelim. Ama bunlar taşeron. 2017 yılında devlette çalışan tüm taşeronların, 1 milyon taşeronun devlet kadrolarına geçirilmesi söz konusu olduğunda Süleyman Soylu bu 500 kişinin de bu bilişim uzmanı olarak alınan teknik personelin de devlet kadrolarına geçmesi için bir komisyon oluşturuyor. Ancak bu 500 isim, sonra 496 tam rakam, bakanlığa gidince değişiyor. Yani orada çalışanlar değil başka isimler ekleniyor. İddia bu. Biz bu iddiayı sorduk. Ve komisyon üyeleri bunun yasal olmadığını söylüyorlar ve altına imza atmıyorlar. Bu komisyon üyeleri çeşitli illere sürgün ediliyor. Terfileri yapılmıyor. Sorularımızdan birisi bu. Bu doğru mu? Bir diğer sorumuz da şu. Bunlar arasında sizin yakın çalışma arkadaşınız var mı? Hatta şimdi soruyorum, burada akrabanız var mı? Yani sizinle aynı soy ismi taşıyan, sizinle kan bağı birinci, ikinci, üçüncü derece kan bağı olan insan var mı bu 500 kişinin içinde? İkinci komisyon da buna onay veren, yasal olmamasına rağmen iddia o ki çok iyi yerlere terfi edilmiş, yurt dışı görevler almış. Bunu soruyoruz. Diyoruz ki İçişleri Bakanı olarak kamunun güvenliği için çalışmanız gerekirken, suç ve suçluyla mücadele etmeniz gerekirken, sosyal medyada size destek olacak bir troll ordusunu devletin parasıyla istihdam ediyor musunuz? Bunun içinde yakınınız var mı? Bunlar sadece sizin siyasal çalışmalarınıza, rakiplerinize karşı bir avantaj sağlamak için hem AKP'de hem de muhalefet partilerinde AKP içinde çalışıyorlar mı? Buradan soruyorum bunları da. Ve bu insanların maaşını devlet öderken siz nasıl bunu kendi siyasal çalışmalarınızda, siyasal hedeflerinize ulaşmak için kullanabilirsiniz diyoruz. Kullanamaz. Bunu soruyoruz. Ne yapmış oluyoruz? Milletvekili olarak denetim görevimizi yerine getirmiş oluyoruz bu soru önergesiyle. Ama biz bunları sorduğumuzda tabii bir yanıt gelmiyor. Başka şeyler söylüyorlar. İşte siber suçlarla mücadele birimine saldırdı. Ben siber suçlarla mücadele birimine saldırmıyorum. Orada hakkıyla görev yapan bir defa polis arkadaşlarım bu işin dışına tutuyorum. Bu şekilde giren 496 teknik personel içinde trollük yapmayan, işini hakkıyla yapanları da dışında tutuyorum.
Bize sosyal medya hesabından saldıran, Soylu'nun muhaliflerine saldıran devletin parasıyla devlet memuru olarak taraf gözetmemesi gerekirken onun personeli gibi çalışanlar varsa bununla ilgili soru önergemiz. Olay budur yani. Var zaten öyle bir egemenlik mücadelesi. Yani Süleyman Soylu'nun Cumhurbaşkanlığı hedefleri olduğu biliniyor. Bu hedefler sekteye uğradı Sedat Peker'in ifşalarından sonra. İtibar kaybetti. Yaptığı tüm çalışmalarda da, açıklamalarında da hukuka bağlı olmadığını, hukuk dışı hareket edebileceğini, ne bileyim bir suçların iadesi anlaşması ile ilgili gerekeni yapmasına gerek olmadığını, işte deport edip paketletip gönderebileceğini. Geçenlerde bir Sırp mafya lideri burada öldürüldü, İstanbul'da sanırım. Bununla ilgili geçmişte açıklaması var. Diyor ki biz diyor hiç kanun manuna gerek yok. Bunu deport ederiz, siz alır paketler götürürsünüz diyor. Yani hukuk tanımıyor. Ya da biz binayı yıkarız, hukuk sonradan gelsin diyor. İşte daha önce bununla ilgili yaptığı açıklamalar var. Yani hukuk tanımayan, diliyle öfke dili kullanan, AKP içinde de bir iktidar mücadelesinin kendisini bir parçası olarak gören ve İçişleri Bakanlığı'ndaki personelin yetkisini, etkisini de bu mücadelenin bir parçası olarak kullanan bir profil görüyoruz. Ve bunu bir soru önergesi olarak veriyoruz. Bakalım nasıl, ne cevap verecek Soylu? Tek bir yapı olduğunu sanmıyorum. Ben sadece şunu söyleyeyim. Mesela ben bir tweet attım. Benim tweetime cevap olarak bakan yardımcıları bana cevap veriyor. Soylu vermiyor. Her nedense iki tane bakan var. İsmail Çataklı ve Mehmet Ersoy. Bunlar Murat Bakan'a cevap yetiştirme bakan yardımcıları. Başka işleri güçleri yok. Yani güvenlikle müvenlikle uğraşmıyorlar. Bazen bana Emniyet Genel Müdürlüğü cevap veriyor. Bazen İçişleri Bakanlığı'nın basın protokol bilmem medya başkanı, daire başkanı cevap veriyor. Bunların tweetlerini birileri retweet ediyor. Polisler değil. Polisler benim tweetlerimi retweet ediyor. Çünkü onların hakkını ben savunuyorum. Bunların tweetlerini retweet edenlere baktığınızda takipçisi olmayan hesapları olduğunu görüyorsunuz. Hep aynı tweetlerin retweet edildiğini görüyorsunuz. Belli ki troll hesapları, birilerinin oluşturduğu troll hesapları. Yani bu kim bunlar? Yani bu adamlar niye Mehmet Ersoy'u retweet eder? Niye İsmail Çataklı'yı retweet eder? Yani bunları kim oluşturdu? Parası kimin cebinden ödeniyor? Herhalde bunlar maaşla istihdam ediliyor. Boşuna bu işleri yapmıyorlar. Yani herhalde İsmail Çataklı bakan yardımcısı maaşıyla istihdam etmiyor bunu ya da Mehmet Ersoy. Ya da Süleyman Soylu, tepede o var çünkü. Bütün bu işi organize eden o, işin başında o. Bunlar da ona bağlı olarak çalışıyor. Biz de bunu sorguluyoruz. Niye kardeşim? Niye bunlar varlar? Yani senin işin gücün bitti. Suç ve suçluyla, terörle mücadele işin bitti. Troller üzerinden sosyal medyada rakiplerini küçük düşürmeye çalışmak ya da onlarla ilgili algı yönetimi oluşturmak mı senin işin diye soruyoruz yani.
Ya da yani vatansever, ülkesi için canını veren polis için gerekli tedbiri almıyorsun, parayı buralara mı harcıyorsun diye soruyoruz. Onların promosyon bedeli nerede diye soruyoruz. Bizim sokakta gördüğümüz, biliyorsunuz grup toplantılarını her hafta bir kentte yapıyoruz. İşte Niğde'de yaptık, Elazığ'da yaptık, Samsun'da yaptık, farklı illerde yapıyoruz. Bizim gördüğümüz şu, hem merkezde hem taşrada AKP'ye oy veren geçmişte AKP'ye sadakati en yüksek seçmende kopuş var. Bunlar bilhassa gelir düzeyi çok düşük olan seçmenler. En granit kaya diyebileceğimiz, en sadık diyebileceğimiz kitle bu kitleydi. Bunlar derin yoksulluk sebebiyle, artık varoluş problemi yaşıyor olmaları sebebiyle, yani evine ekmek götüremiyor olması sebebiyle AKP'den kopuyor. Bu sokak röportajlarında da belli oluyor. Yani çokça izliyoruz her gün sokak röportajları. O röportajlar aslında bizim yaşadığımızı özetliyor. Vatandaş diyor ki ben AKP'ye 18 sene oy verdim diyor. 20 sene oy verdim diyor. Artık elim kırılsa da oy vermeyeyim diyor. Yani bir, derin yoksulluk, iki, göçmen politikası. Yani Suriyelilerle ilgili politikası. Bu iki konu özellikle AKP'den sadık seçmeninin kopmasına, o granit kayanın yontulmasına sebep oluyor. Bizim gördüğümüz bu. Bu onların bitişi demek. Yani dağılıyor olması demek. Bizim de iktidara geleceğimizin göstergesi diye düşünüyorum.